Allah Teala öyle şiddetli yağmurlar yağdırdı ki Kıptilerin evleri tamamen suyla doldu. Boyunlarına kadar suya battılar. Oturanlar boğulacak hale geldi, neredeyse helak olacaklardı. Bunun üzerine hemen Hazreti Musa'ya koştular ve "Ey Musa, Rabbine dua et. Eğer bu musibet üzerimizden kaldırılırsa iman edeceğiz ve kavmine seninle birlikte izin vereceğiz" dediler. Hazreti Musa dua etti ve Allah'ın izniyle sular çekildi. Ardından bolluk ve bereket dönemi başladı. Fakat Kıptiler yine nankörlük ederek "Bu yağmur bir azap değil, tam tersine nimetmiş. Zaten geçecekti, Musa'nın duasıyla alakası yok" diye inkar ettiler. Bir süre sonra ise Allah Teala üzerlerine çekirge sürüleri gönderdi. Elde ettikleri bütün mahsulü, yiyeceklerini ve bolluğu mahvettiler. Kıptiler yine Hazreti Musa'ya koştular. "Ey Musa, bu azabın kalkması için dua et. Eğer kurtulursak sana inanacak ve iman edeceğiz" dediler. Musa aleyhisselam tekrar dua etti ve azap sona erdi. Ne yazık ki Kıptiler azabın kalktığını görünce yine verdikleri sözü unuttular ve eski inkarcı hallerine geri döndüler. Allah'ım bizleri verdiği sözleri tutmayan ve fesat insanlardan uzak eyle. Amin.